Hayatımızı disipline edeceğiz. Yani şansım yok. Bu dersler disiplin dersi. Disiplin edeceksin yani. Tamam mı? Hayatında disiplin koymuş. Her şeyi yerine oturtmuş. Bu budur, bu da budur. Şaşırmıyorum bana işte şeytan geliyor böyle yap, böyle yapma, okuma falan. Gayet normal. Yapmasa şaşırıyorum. Bir misal vereyim. Abdestim kesin varsa tamam. Onda sorun yok. Abdestimi unutmuşum. Bakıyorum. Ulan abdestim var mı yok mu? Namaza geçeceğim. Hiçbir vesvese gelmiyorsa abdestim yoktur diyorum. Gidip abdest alıyorum. Vesvese gelmiyorsa dikkat edin. Vesvese gelmiyorsa abdestim olmadığına delildir. Abdest alıyorum. Vesvese geliyorsa abdest almıyorum. Çünkü şeytanı çok iyi tanıyorum adamı. Adam varı bozmak üzerine vesvese getiriyorsa demek ki şeytan devrede. Şeytan abdestimde devrede değil. Şüphelenmiyorum abdestim var mı yok mu diye. Ha demek ki şeytan hoşuna gitti bir şey ki devreye girmemiş. Abdestim yok ki adam girmemiş. Abdestim olsaydı adam vesveseyi verirdi. Vesvese verdiği her şey tersini yapacağız. Ben şimdi abdestim var mı yok mu kesin. Onda şey yok. Şu anda abdestim var. Unutmuşum. Şöyle tespit ediyorum bir şey anlatmak için. Acaba benim abdestim var mı ya? Vesvese geliyorsa altına imza atıyor şeytan. Abdestim var. Şeytan imza atıyor. Ne ile? Vesvesesiyle. Hiçbir şey gelmiyor. Niye gelmiyor sence? Niye gelmiyor?
Rahatsız olmadım.
Şeytan niye vesvese versin de gidip abdest alayım ben? Şeytan vesvese verse ben gidip alacağım yani. O zaman diyor. Namaz kıldın tam böyle vakti geçecek senin abdestin yoktu diyor otobüse binerken. Hayda. Niye baştan demedin? Der miyim benim işimi yapıyorum diyor. Biz de işimizi yapıyoruz. Adamı iyi tanıyacaksın.